Selamlar arkadaşlar. Ben Murat. Hoş geldiniz. Hesap bugün tam yedi yüz günlük oldu. Resetle beraber. En son videodan bu yana kırk beş gün geçti. Ee, iki yüz elli iki yüz seksen K arası bir V I P puan ekledim. Etkinlikler oynamayacağım dedim. Yine oynadım. Dayanamadım. Ee, şu an için K V K'ya kayıt olduk. İkidir pas geçiyorduk. İki skip yaptık. Üçüncüye bu yeni K V K'ya kaydolduk. Ee, yarın son gün. Kayıt aşamasının son günü. Kaç krallık kaydolmuş? üç yüz elli üç krallık bu K V K'ya şu anlık kaydolmuş arkadaşlar. Ee, onun haricinde hesapta neler yaptım? Bu yeni temayı aldım. Savunma on iki teması. Zaten en son videomda söylemiştim alacağımı. Aldım. Zor oldu. otuz küsür milyon güç basmak zorunda kaldım. otuz iki milyon. Ee, gördüğünüz gibi ana krallıklara cevher topluyorum. Değişen bir şey yok. Ana krallık, e, K V K fark etmez. Bence siz de hesaplarınıza cevher toplayın arkadaşlar.
이 꽃 나라는 덕으로 다스려야 하는 법.
En güzel hesap kasma yöntemi bu. Son K V K'da yüz on milyon öldürme yaptım. Burada altmış üç milyonda iyileştirme var. Ee, iki milyar K P kastım bildiğiniz gibi. Son yani kırk beş günlük kırk beş günden bu yana ne değişti?
此城危 急 存亡 之 秋也。
Ee, bir ya da iki tane takı yaptım son videodan beri. Bir tane yüzük buraya yaptım. Bir tane yüzük de buraya yaptım.
既领重任，方休。
Ee, toplamda üç kıtam tamamen bitti arkadaşlar.
此 城大丈夫既领重任。
Şu üç kıta tamamen bitti. Bu kuta bitti sayılır. Şu an bu kutuya bir tane yüzük yapacağım.
تغير حالي من أمة إلى سلطان.
Bu takıyı atacağım.
هل تظنني امرأة يمكن العبث معها؟
Oraya da yüzük yapma sebebim kesin kritik vereceği için K V K'dan aldığım yüzüğü yapacağım. Kesin kritik alıyorum çünkü bu beşinci oluyor. Ee, onun haricinde çok fazla bir şey yapmadık arkadaşlar. Zaten takı yapmak çok uzun sürüyor biliyorsunuz. Ee, burası bu şekilde. Bir tek şu kaldı. Kuşlar arkadan cik cik ötüyorlar.
此城危急存亡 之秋。
Ee, burası bu şekilde. Şunu almak istiyorum. Şuraya. Yapabilirsem eğer. Çok az kaldı burada. Göstereyim size. Şu an altıdayım, yüz otuz üçte, yani neredeyse yedi olacak burası. Yani tahmin ediyorum iki ay sonra falan bunu da şunu almış olurum arkadaşlar, dengeliği. Daha güzel olacak. Bu event geldi, bunu oynadım. Şu ana kadar kırk altı çevirdik arkadaşlar. Bir tane alabildim. Esmeralda'nın doğası oyundaki en güzel etkinliklerden bir tanesi zaten. Hatta bence en güzeli yani. Daha, daha ötesi yok. Buradan yirmi tane veriyor. Buradan sekiz tane verecek. Bir de tahmin ediyorum şurada gemi oyunu olması lazım. Gemi, gemi oyunu mu? Yok, gemi, gemi değil bu. Ee, diğeri. Buradan da verecek günlük. Ee, gayet güzel bu şekilde. Bu videoyu kendim için çekiyorum. Yani izlenmesi için çekmiyorum.
Ee, bu K V K sekizer milyar R S S ile gireceğim. Takviye olursa son iki üç farmımı boşaltmadım. Yani biliyorsunuz bir sürü farm var. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane hesabım var bu krallıkta. on biri farm. Şu son üç dört farmı boşaltmadım. Üzerlerinde yüz, iki yüzer falan ham madde vardı. Onları boşaltmayacağım bu K V K. Ee, bu K V K sonu güzel krallıklardan teklifler geldi. Gitmedim. Şu anlık yani bir göç planım yok. Gitmeyi düşünmüyorum. Şu anlık burada iyiyim. İyi bir krallıktayım. Yani krallığı seviyorum. Ee, kısa sürede V I P on sekiz olmak istiyorum. Çünkü on dokuz çıktı, yirmi çıktı. Hadi on dokuzda yirmide gözüm yok ama en azından on sekiz olup şu ekstra intikal hızı, birim kapasitesi ve iyileştirici kaynak maliyetinden yararlanmak istiyorum. V I P on sekiz oyunun en iyi V I P'si yani. Bunun ötesi yok. V I P on dokuz o kadar açıkçası dik-, ilgimi çekmedi. Çünkü birlik saldırısı zaten teknoloji fulluyorum falan filan. Yani çok da bir tırıvırısı yok açıkçası.
Ich halt mein Sohn wird unsere ruhmreiche.
Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.